Merhaba, ben Doçent Doktor Anıl Gülcü. Alanya Anatolia Hospital'da ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere omuzda görülen kas yırtıklarından bahsedeceğim. Özellikle omuz kas yırtıklarının nedeni intrinsik ve ekstrensik olarak ikiye ayrılmakta. Yani tendonun biyolojisi, morfolojisine bağlı yırtıklar da olabiliyor veya sıkışma sendromu, impingement sendromu dediğimiz sendrom nedeniyle de omuzumuzda kas yırtıkları olabiliyor. Veya travma sonrası travmatik yırtıklar da görülebiliyor. Biz bunları, dejeneratif olan yırtıkları daha çok başüstü aktiviteleri çok fazla yapan insanlarda görüyoruz. Kimler gibi? Voleybolcular, boyacılar, sürekli temizlik yapıp cam silen kişilerde de görülebilmekte. Omuz kas yırtıkları sonrası hastalarda omuzda ağrı, özellikle deltoid insersiyosunun bittiği yerde burada ağrı, gece uykudan uyandırma şeklinde uyku bozukluklarına neden olabiliyor. Bu yırtıkların hastaların konservatif veya cerrahi yöntemlerle tedavisi mümkün. Cerrahi tedavide artroskopik olarak minimal invaziv dediğimiz 4 delikten ya da 5 delikten birer santimlik kesilerle kamerayla birlikte artroskopik olarak çift sıra yöntemiyle yırtılan tendonu kemiğe tekrar onarımını yapıyoruz. Aynı zamanda impingement'a neden olan akromiyonun alt kısmındaki yerine de akromiyoplasti dediğimiz tıraşlama şeklinde ameliyatını aynı seansta uyguluyoruz ve hastalar şikayetlerinden kurtulmuş oluyor. Bu şekilde bir cerrahi yöntemi uygulamaktayız. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum, mutlu günler diliyorum.